Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Samsunlara sorduk. Sizce Samsun'a yapılacak olan yeni organize sanayi bölgelerine gelen dev yatırımların Samsun'a istihdam katkısı olacak mı? İşte cevaplar.
Ya bir genç olarak söylüyorum, bayağı iş imkanını azaltır. Yani dediğim gibi işte gençler olarak daha iyi fayda olur.
Kolaylaşır. Bence Samsun için güzel bir yatırım. Yani iş imkanı açıda olduğu için çocuklara, gençlere güzel bence.
Ya şöyle söyleyeyim, Samsun'un çok fazla arazileri var. Bunlar değerlendirildi ve çalışmayan gençlerimiz çalışır, daha iyi olur. Yani herkese iş imkanı sağlanır. Bu konuda iyi bir yatırım oldu. Ve Samsun kalkınmasına da yardımcı olur.
Bence mükemmel olacağını düşünüyorum. Bence böyle büyük fabrikaların gelmesi çok güzel olur yani. Meslek olarak da güzel bir meslek. İnşallah iyi olacak.
Bence çok güzel olur iş bakımından. Samsun zaten iş konusunda biraz geride. Gençler için bence çok harika olur. İş çoğalır, işler çoğalır. Yani işsizlik biraz daha artar. Gençler biraz rahatlar.
Şimdi sanayi bölgesinin kurulması gençlerin iş imkanı olarak iş bulmasına yardımcı olur. İşsizlikte bir azalma olur. Memnun kalırız yani kurulmasından dolayı memnun kalırız.
Yeni fabrikalar olur. Yeni sanayi bölgeleri olunca tabii yeni fabrikalar da gerekir. Onlar da oraya rahat rahat yerleşir. Bu da Samsun'a fayda demektir.